Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine bir binamıza kaçağa geldik. Ee, kaçağımız e, buradan aşağı akmıyormuş da e, yerdeki geçen ana sıcak su borumuz var. E, burada e, şöyle söyleyeyim. E, mobil sistem borusu ne? Mobil sistem borusuna suyu emiyor. Oradan e, abinin parkeyi de e, patlatmış, burayı gördüğünüz gibi şişirmiş. Artı e, duvara da şey yapmış. Burayı ıslatmış. Kaçağımızın olduğu yer arkadaşlar tam şurası. Kameradan göstereyim ben. Tam şurası arkadaşlar. Kaçağımızın olduğu yer. Ee, şimdi burayı açacağız arkadaşlar. Kaçağımız tam buradan nokta olarak çıkacak. Arkadaşlar demek ki kaçağıymış. Kaçağımı şöyle göstereyim ben. Gel.
Mehmet abi gel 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 göründü bak. Su çıkmaya başladı.
Tam buradan kaçırıyor kendine. Aşağıdan ne bak.